Herkese merhabalar, ben Atakan. Bugün Urf oynuyorum. Urf'ta LeBlanc oynuyorum. Orta koridordayım ve karşımda e, Yasuo var. Bakalım nasıl olacak. Ben biraz geç bağlandım oyuna. O yüzden e, şey oldu.
Bana güven.
Şöyle minyonları kaçırmayalım. Şöyle dürtelim. Biraz ping var gibi. Şu adamı yaklaştırmayacağım minyonlara. Hem minyondan geri kalacak. Arkama aynen öyle.
Kaçacak yer yok.
Geri döneceğim yere W atacaktı. Ben bu adamı keserim yalnız üç seviyede.
Güzel bir gülüşe.
Lan tutuştur bırakamadım ama ah yine de aldım. Güzel.
Tam da istediğim gibi.
Güzel. Ee, oo. Bizim takım bayağı iyi. Şükür yani. Allah tam zamanında. Şimdi size şöyle söyleyeyim. LeBlanc'ı ben e, bayağıdır oynamıyorum. Hani demiştim ya size üç dört senedir oynamıyorum diye. İşte bir Urf'ta bir geçen oynadım. Bir bu. ikinci yani.
Güzel.
Şu ilk videoyu çek, işte bir iki haftadır oynuyorum LoL'de. Yavaş yavaş. Hop lan yapamadım. Ben, ben Urf'ta Yasuo oynanmasını saçma buluyorum bu arada. Lan minyon tutmuşuz. Gördüğünüz gibi böyle kafasına vuruyorum anca. Yani Yasuo neden oynarsın ki? Bekleme süresi ile azalması sadece W'su azalıyor. Zaten <laughs> on beş F F. Geri kalan skill'leri zaten bir saniye ve saldırı hızıyla azalıyor diye biliyorum. Allah. Dur lan. Potumuzu içelim.
Kaçacak yer yok.
Yasuo üst koridora gitmiş.
Güzel. Vermeyeceğiz. İnançlandı. Birden. Üstte Rammus'ta şey var. E, Yasuo var. Tamam. Şimdi ultimiz açıldı. Şey başlasın gösteri. Hatta dur Rabadon. Aslında ilk Rabadon çıkmak ne kadar mantıklı. Luden alınır mı ya? Mana veriyor ama. Hadi alalım Rabadon'u. Hop. Güzel. Adamla killini çaldık. Neyse bir şey demeyeceğim.
Gözünü
Dur şöyle bir geri döneyim. Hop. Hop.
Dikkatli olun.
Şöyle kuleyi biraz iteceğim. Şu altın gelsin diye üç yüz. Tamam şimdi bota gidebilirim. Bu arada karşıma kimse gelmiyor. Lan. Aha Miss Fortune'u gördüm. Bu. Aha.
Sabırlı olun.
Lan oğlum ne oluyor? Bu hata gene oluyor ya. Baksana ek- ekran sabitleniyor böyle. LoL'deyken nedense Y açıktaki oynayamıyorum ya. Bu çok kötü oluyor.
Dönün.
Geldim girin. Minyonlar aha lan.
Neredesin?
Hmm. Allah. Ya göremiyorum ki ya. Güzel. Lambert. Ne adamsın lan. Çakal. Bunu alayım. Bir de e, çarık alalım. Sürat çizmesi. Bir de şunu alayım. Bir tane pot alayım. Şu kontrol totemini de hep kullanıyorum vallahi aktif olarak. Aha, bu hasar veriyor muymuş lan? Şöyle mesela şuraya bir tane bırakalım. Yani görüşten zarar gelmez. Arkaya biri iniyor. Hop. Uhu. Aha. Ah be. O değil de fena vurdu ha Yasuo. Yani üçe yedi giden bir adam bu. Da ben kötü oynadım ya. Menzil avantajımı kullanmam lazımdı. Şimdi ne çıkalım buna? Hmm, Luden çıktık. Tamam, şunu çıkalım. Orada adamlar ejder almış. Hop. Bir ejder de ben mi alsam? Bu arada e, normalde normal maç çekecektim. Bir baktım hani Urf var. Hiç de videomuzda yok. Aha. Allah.
Emin misin?
Gel. Gel. Ne oluyor lan?
Ödülün hedef şaşırtmacı.
Tek atıyorum ha, o değil de. Lan lan lan. Ya oğlum ya, senin ultine tüküreyim ben ya. Ulan üçte üç attık ne güzel. Belki penta atardık. Bunu da boşuna aldık. <laughs> elli yedi altın. Vallahi potu boşuna aldık. otuz altın zarardayız şu an. Bir şey mi unuttum, bana mı öyle geliyor? Bard'a bak lan. Bard A D mi? Lan oğlum.
Hı. Oha, bu ne kadar çok vuruyor ya. Bozuk çar. Bizde ne eksik olduğunu buldum. Zhonya eksik. Ben bir Zhonya'ya çıkayım, o zaman görüşeceğiz sizinle. Hala inşallah aynıdır etkisi. Aynen. Tamam. Altın olacağız. Bu arada adamlar ejder, bir daha ejder almış. Daha ejder almışlar. Şöyle şuradaki minyonları temizleyeyim. İyi vuruyoruz. Yani aslında E mi fullesem ya? İkinci el.
Görünüş yanıltıcı olabilir.
Yok. Bunu kule altı keser miyim? Kuleye alalım, bence öyle keseyim. Ya he he he. Lan. Yalnız iyi failledim he. Harbi diyorum, iyi failledim. O büyük ihtimal kafama... Ah, korktum lan. Şu kuleyi alıp kaçayım yoksa... Hop! <laughs> Gel buraya aslan parçası. Aha. Lan oğlum sen nereden çıktın? Abi pezevenk de hemen çalıyor. Kaç kaç, benim yapabileceğim bir şey yok. Yasuo bana mı geliyor? Aynen. Trine'in orada oynarız bu arada. Güzel. Trine'in ultisi gelsin, gireceğiz. Bir orada keşke görüş atsaydım oraya bir tane. Benim peşimde olabilir. Güzel. Şu Zhonya'ya çıkıp gidelim Baron'a veya bota gidelim. Güzel. Şunu da alayım.
Her şey olabilir.
Bota, tamam, botta bir şey kalmadı. Baron'a tek başıma gidebilir miyim? Yani bir şey yapabilir miyim Baron'a?
Şunu da alayım ki düz vuruşlarımız daha fazla olsun. Dur la şunu keseyim.
Tam da istediğim.
Bir bakayım görüş mörüş var mı? Keser miyim bunu ya? Benim canımın yaklaşık beşte biri gitti onun. Yok. Alamam alamam alamam.
Hiç yalan söyleme.
Boşuna pasifi de götürdük. Yalnız adamlar toparlıyor gibi. Tamam, orada bir oyun yapabilirim. Tamam sen gel. bir on bir M F. <laughs> Orada F P S mi düştü anlamadım. Allah'ım ya Rabbim, oynayamadım ya. Ay. Oha, Jax ne olmuş öyle? altı yüz doksan iki H P olduk ve ben gideceğim bu ejderi alacağım.
Şimdi
Şöyle atlayayım ki adamlar anlamasın hani barona gittiğimi. Zaten W ile giderim oraya. Barona gittiğimi anlarlarsa gelebilirler.
topraklı.
Lan. Çaldırmayın onu. Nerede oğlum adam? Öldü. Aa, ölmüş. Dur şunu ben alayım. Çaldı adam mı gördüm? Ben şu gideyim de ejderi keseyim. Bot. Aha. Oğlum bu ne lan? Lan lan ya, aklım toteme gitti. Sürekli karıştırıyorum şu totemi ya.
Oğlum bu ne olmuş? Allah belanı versin senin gibi totemin. Hop. Ben böyle biraz oyalıyorum ama ne işe yarayacak bilmiyorum. Allah belanı versin senin gibi. Bu nasıl mutant bir şeydir ya. Adamlar dört ejderi daldı. Sanırım böyleydi. Lee Sin'den bir çıksın. Allah ne oluyor? Lan ne oluyor lan? Hop Allah'ın salağı. Böğüt. Gel lan buraya, atırsın ağzına. Ben bunu oynatırım he. Oğlum canı öyle bir çalıyor ki. Oha çok saçma ya. Normalde de saçma karakter. Urf'ta da saçma. Bizim Trine'ın aslında onu öldürmesi lazım ya galiba. Bozuk ya karakter. Ah. Yok be Jax focus. Gerçi gerisi sıkıntı değil ya Jax dışı. Hadi la alırsın. Hadi belki bir kule de alır. Hı. Geliyor top top. Backdoor yapacağız abi. Yapacak bir şey yok. Jax cidden saçma. Bana geliyor olabilir. Şuraya bir tane totem bırakacağım. Lütfen Jax olmasın. Yasuo tamam. O ne oluyor? Şöyle canımızı...
<laughs> Helal lan. Aynen sizde. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Maç çok zevkli geçti bence. Bayağı iyi bir skor çıkardım falan filan. Şöyle e, maç son istatistiklerine bakalım. kırk bin Jax elli bin vurmuş. Daha demin sözüm yarıda kesildi. E, şunu söyleyeyim tekrardan. Oyun bittiği için bu arada kesildi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen. Yorum falan da yazın lütfen. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.